Ne güzel oldu işte ya. Böyle uyduruk mendilli olur mu? Pansuman şartmış.
Söz dinledik işte başkomiser.
Dursana şu Efe'ye bir mesaj atayım ben ya.
İstersen çık konuş direkt.
Yok ya, merak ettim. Kabul etmiş mi diye.
Neyi?
Evlenme teklifi. Ana. Kabul etmiş.
Başkomiser bu şimdi mi söylenir ya? Ben emniyete giderim, sen kal burada. Bugün kutlama günü.
Yok be abi, ben zaten emniyete geçecektim. E, merak ettim sadece kabul etmiş mi diye. Baksana. Mutluluktan neredeler? <laughs> Etmiş belli ki.
Tebrik ederim kardeşim.
Eyvallah abi.
Başkomiser sen şimdi kayınpeder mi oldun?
Vallahi oldum galiba. Daha doğrusu şöyle diyelim. Bir kızım vardı. Şimdi bir de oğlum oldu ha. Ha?
Bir şey soracağım. Küçük de olsa bir kıskanma olmuyor mu?
Ya neyini kıskanacağım tipsizin ya. Allah Allah. Abi şaka bir tarafa. Yani öyle acayip çelişkili bir duygunun içindeyim yemin ediyorum ya. Bir tarafım böyle manyak gibi mutlu oluyor. Öbür tarafım da deli gibi kıskanıyor. Öyle acayip çelişkili bir durum senin anlayacağın.
Ya bir sarılayım sana.
Vay be. <laughs> Can kardeşim oy.
Tebrik ederim kardeşim.
Teşekkür ederim kral.
Hadi o zaman.
Vay be.
Evet.
<laughs>
Ee, nereye park etmemi isterdiniz efendim?
Oo, hastane içi valizmi ha? Bak bu büyük tutar. Buraya.
Böyle.
Hı hı.
Hoppa. Nasıl?
Güzel.
Tamam. Tamam. Hop. Evet. Bunu da alalım. Şöyle koyalım.
Odanın ışığından herhalde ha. Burada da bir farklı parlıyor. Hı. Yani bence kahvaltı dediğin zaten böyle olmalı. Mutlulukla bir ilgisi varmış gerçekten, insan o kadar enerjik oluyor ki. Hayatımın en güzel kahvaltısıydı.
Benim için de öyle.
Efe.
Hı.
Gerçek mi? Yani tüm bunlar.
Gerçek galiba. <laughs> Her ne kadar da hiç istemesem de gitmem lazım.
Hmm.
Ama sanma ki benden sana kurtuluş var. Akşama sana bir sürprizim var.
<laughs> Ya bundan büyük sürpriz mi olur? Yani sen iyice çıtayı yükseltiyorsun ha.
Ee, yani her sürprizin kalibresi başka.
Hmm, meraktan çatla diyorsun yani.
Sana ne yapsam az. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Eyleme maruz kalmadı. Somut delil emaren yok.
Evet.
Müsaitin değil mi kankam?
Hep müsaitim.
Ay. Aklım hep sendeydi. Ah, ama bedenimi toplantılara sürüklemek zorunda kaldım. Ama bildiğin uçarak geldim hemen. Anlat. Nasıl geçti o dev prodüksiyon kahvaltı?
Yani nasıl geçsin ki işte? Normalde. Bir sıcak bastı ya.
Nasıl ya? Ne, düşündüğüm şey mi bu?
Evet. O malum medeni halka ve evet evleniyoruz.
Kabul ettin.
<laughs> Ne oldu? Beklemiyordun herhalde. Hiç çok bir şaşırdın.
Ee, <laughs> yani <laughs> bir anda bütün duygular üst üste geldi bir şey... E, şey e, ka- kaldım kaldım şey oldum ya. Ay canım kankam <laughs> çok mutlu oldum. Ay ay çok artı da şey tebrik ederim seni. Ay çok pardon. Çok çok mutlu oldum.
Bir şey diyeceğim. Çok tatlı değil mi? Yani bana sorsa ben, ben net bunu isterdim. Yani dünyanın en garip ama en romantik evlilik teklifini almış olma ihtimali o kadar yüksek ki. <laughs> Çok tatlı. Çok güzel. Açacağım hadi. Kanka yine pişti.
Ciddi misin ya?
Kanka elinde papaz varsa niye saklıyorsun bin yıldır? Ha? Atsana. Yani bir şey var senin üstünde anlamadım ama neyse. Karamıyorum da al şunları. Bir sonraki turda da sen karacaksın. Haydi.
Parla atacak mısın?
Ha şey attım.
Yine pişti. Bugün böyle bir şey oldu sana. Ee, bir şey uğursuz geldi. Ben anlamadım ama sen şunları bir kay bakalım, bir elin değsin. Bir şey soracağım sana.
Hı.
Sen bir içeri girdiğinde ışık saçıyordun. Ne oldu birden? Hı? Evlilik teklifini duyunca düştün. Doğru muyum? Parla anlatacak mısın? Şahane anestezistler var, çağırırım.
Doğrudur kanka. Doğrudur. Kanka bak. Ben Efe'yi çok seviyorum. Çok da saygı duyuyorum. Sevilen iyi biri. Hatta evlilik teklif edeceğini anladığımda da çok sevindim. Sizin adınıza çok mutlu oldum. Ama ne bileyim hemen kabul etmezsin hani biraz düşünürsün diye düşündüm herhalde. O yüzden söyleyemedim de daha öncesini. Ben bir şey gördüm. Az biraz midemi bulandıran sana da söyleyemedim.
Neymiş?
Efe teyzemle konuşmaya ofise gelmişti. Ben de teyzemin odasından geçerken gördüm işte. Teyzemin odasında böyle kağıttan yapılmış küçük bir kayık var. Hani ta İnci teyzemden kalma. İlk başta anlamadım. Hani aldı, hani inceliyor, hoşuna gitti falan diye düşündüm. Sonra bir, bir anda cebine attı. Ay dümdüz çaldı işte. Hayır bu normal bir davranış değil. Acaba biraz daha tanısa mıydınız birbirinizi biraz...
Biliyorum.
Nasıl?
Anlattı bana, biliyorum, ben oradan biliyorum. Parla. Bazen bazı insanlar hayata direkt darbe yiyerek başlıyor. Toplaması, diğer genel geçer insanlar gibi olması da biraz zaman alıyor. Efe evet yapıyor bunu. Ama kendini korumasız, köşeye sıkışmış, çaresiz hissettiğinde yapıyor. Ve bunun hakkında destek de alıyor.
Sen de öyle kabul ettin.
Yani hatasız, arızasız insan yok ki. Çabasız insan var. Ve Parla Efe çabalıyor. Benim için, bizim için, en çok da kendi için. Ben onu böyle seviyorum, çabada. Ee, hem bilmiyorum farkında mısın, farkındasın tabii. Ben de çok normal değilim artık. Yaralarımız kadar normaliz Parla. Biz birbirimizi yaralarımızla seviyoruz. Körler sağırlar. Ben demin demedim değil mi ya? O yaralı lafını yani düşündüm sadece, ağzımdan çıkmadı mı öyle bir şey? <laughs>
Böyle yapınca senden nefret ediyorum ya.
Nasıl yapınca?
Sen benden on kat daha iyi bir insansın.
Yok artık abartma. Belki beş kattır, on kat olsa çünkü mümkün değil, duramaz.
Seni çok seviyorum kankam ya.
Ben de seni çok seviyorum.
Ya ne bileyim seni koruyayım dedim. Evleneceğini duyunca da söylemedin demedim ne bileyim ben. İçimde mi kalsaydı? Üzdüm seni değil mi? Üzdüm mü? Üzdüm değil mi?
Bir minnoş evet ama böyle arkanın kullandığını bilmek çok güzel biliyor musun? Vazgeçmeyelim bundan asla.
Asla vazgeçmeyelim. Asla. Çok güzel. Bayağı güzel. Nasıl oldu?
Ya o kadar şaşırdım.
Ne dedi? Ay söylesene.
Ay utanırım, utanırım ama beklemedim.
Hayır saçmalama bak duyacaklar. Hadi.
Ama yapma.
Hayır söyle.
Ay, ay çok <laughs> çok şok oldum biliyor musun? Ben... Yani yalnız size bir şey diyeyim mi? Bendeki emeğiniz o kadar büyük. Ya alçımda sizin imzanız için kocaman bir yer ayırdım.
Aa, atarım tabii zevkle.
Oha! Ne oluyor ya?
Sinema gecesi.
Tüm bunları ne ara yap?
Efe savcıma zaman bana da bahane lazımdı. Kontrol geldi aklıma.
Muazzam. Ben de gece gece ne kontrol ediyordum zaten.
İyi seyirler diliyorum size o zaman.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Şimdi Tuğçe Hanım sizi e, sebil koltuğumuza alacağız. Burası seyir zevki en yüksek yerimizdir.
Yalnız ben bu romantizme çok hızlı alışıyorum ha.
Alışırsan alış, benim için sakıncası yok. Alalım seni.
Olur tamam.
Tut koluma. Tutun bana.
Tutundum sana.
Bacağım. Bir, iki, hoppa.
Frene bastım ama. Benim aptallığım, sürekli gittiğim yolu karıştırıyorum. Ama çözeceğim ben bunu, bir şekilde çözeceğim yani.
Ya ben diyorum ki
Gerekirse bir doktora falan gideceğim.
acaba hiç çıkmasam mı hastaneden ha?
Çok özür dilerim gerçekten, çok üzgünüm.
Hmm. Sen hele bir çık. Ben sana evde film festivali yapacağım.
Küçükken annem diyordu ama bana şaşkın.
Böyle özel gösterimli galalı.
Hayır şimdi koca kadın oldum, mazeretim de yok.
Tüm yılların en iyi filmleri seçkisi.
Yön duygum zayıf herhalde, o yüzden oluyor.
Ters yönden geliyor.
Evet bir de olsun olsun.
Ya izlesene.
Olur güzel şeyler söyleyin, yalvarırım.
Bak, bak, bak bu sahneyi kaçırırsan şu an ben filmi izlemenin anlamı yok.
Benim gayet iyi. Keyfi bir durum.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Ama bir süre bizimle kalacak.
Sen her gün yeni karakter kilidi açıyorsun ha.
Olur, olur kalsın tabii, iyi olsun bana değil mi?
Ya sevgili Sinefil Efe'ye de bir hoş geldin diyorum izninle.
Sahibi ben değilim, o. Ben çarpan kişiyim.
Çok şanslı bir oğlan. Kaza sayesinde vücudundaki bir tümörden de kurtulmuş olduk.
Hoş buldum.
Eğer fark etmeseydik en fazla bir yıl içinde hayatını kaybedebilirdi. Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Ha, yeter. Çok yedim.
Gördün mü bak?
Sana inanmıyorum. Ya nasıl bilebilirsin? En sevdiğimin bu olduğunu nasıl bilebilirsin ya?
Bilirim. Ee, nasılsın bakalım?
Şahane.
Şunu alalım.
Efe var ya, alçı öyle bir kaşınmaya başladı ki. Ama neyse ki deneyim kralı babam, sevgili başkomiserim harika bir çözüm buldu. <laughs> Ve gerçekten.
Ne yapıyorsun?
Her şey, biraz bir mevzuata göz atayım dedim ya. Yani cinayet tamam da diğer bilgilerim biraz paslandı, okul bilgilerim. De ben ahlak büroya geçişimi talep ettim. Cinsel suçlar biriminden. Bakalım yani. Hayat.
İzin çıktı Efe Savcım.
Ne izni şimdi bu?
Ee, hastaneden ben biraz sıkılmışsındır diye düşündüm. Zaten hastane içi sınırlarını epey bir zorladık. Baksana bütün personel artık benim adımı da ezberledi. Hani neredeyse döner sermayeden bana pay verecekler. Neyse. Ee, alalım bunu. Ben de dedim ki o zaman hastane kokusu yerine biraz da başka kokular duymayalım mı? O yüzden ben şimdi çıkıyorum, dışarıda bekliyorum. Hemşire hanım seni hazırlasın. Dışarıdayım.
Size hazırlamaya başlayabilirim. Tamam.
Bundan da bir ayrı bir güzelmiş yani.
Yalnız bir şey diyeyim mi? Şu müze kartlarla birlikte sana olan borcum bin milyon oldu.
Evet, müze kart altmış lira ama sen öyle diyorsan
Ay harbiden öyleymiş.
harbiden öyle. Hem şehir mehir de fark etmiyor yani. Müze olsun yeter. Nereye istersek gidebiliyoruz. Antik kent de olur. Hem balayında da gezeriz. Bol bol kültür turları.
Ya balayı diyorsun yani. Biz kafanda evlendik ve balayına bile gittik öyle mi?
Yani ee, bir planımıza bakar sanki.
Sanki.
Sanki. <laughs> Bir gel bak manzarayı göstereyim sana. Bak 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 bak.
Çok güzel ya.
Sevdin mi?
Çok. Galata Kulesi'ne de çıkalım.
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 Her kuleye çıkalım.
Olur. Ne kadar güzel yapmışlar burayı böyle ya. Ben bilmesem restore edildiğini bile anlamazdım.
Evet bayağı yani orijinaline epey sadık kalmışlar. Yani helal olsun. Zaten bildiğim kadarıyla böyle uzman bilim heyetleriyle falan çalışmışlar. Acayip bir ekiple çalışmışlar yani.
Allah Allah. Peki sen bunu nereden biliyorsun tatlı çocuk?
E, okuyoruz, araştırıyoruz. Hayatım herhalde bizde. Web sitelerinde falan canlı canlı ne yapıyorlar, ne ediyorlar adım adım anlattılar, gösterdiler.
Efe benim artık acilen taburcu olmam lazım ya. Doktor son vizitine de üç hafta dedi. Yani üç hafta sonra artık sen ne dersen ben düğün için okeyim.
Tuğçe,
Canım.
ya acaba diyorum adli tatili mi beklesek?
Olur. Yani gerçi bana izin yok. Adli olan sensin. Ben cinaiyim henüz. İzin almam falan da gerekir. Yani, gerçi ben şu sandalye belasından bir kurtulsam var ya, deli deli planlar var kafamda. Bir gram durasım dinlenesim yok. O zaman adli tatilde bir ara boşluk bulup evleniriz. Ne yapalım? Okuyamıyorum ki senin şu bakışına da sana da.
Ben de sana.
Topkapı'ya da götürecek misin beni?
Oo. Ha, onun için böyle komple bir gün lazım, böyle sabahtan akşama kadar.
Ha, yani onu da biliyorum, gezdiririm diyorsun. Matruşka sevgilisin ya, ne kadar güzel.
Canı ne istiyormuş bakalım babasının gülü bülbülünün? Söyle çabuk.
Vallahi babam eğer başıma bir şey gelmeyecekse <laughs> bir çiğ köfte patlatırız ha.
Abo çiğ köfte. Kız şimdi o da var ya acısız isotsuz. Ne bileyim şanına yakışmaz sanki ha?
Tabii ki olmaz babam, ayıpsın yani ya.
İyi tamam. Ayran da kapıp iki saate geliyorum yanına.
Yes, kralsın işte ama krallığın yok.
Kız bana bak Cincoş, sen iyice kendine geldin ha. Benim tek krallığım sensin, unutma.
<laughs> Şimdi alçıları çıkarmaya gidiyoruz. Atel takılacak.
Harbi mi? E hadi gözümüz aydın. En çok da senin gözün aydın. Şişinden kurtuluyorsun.
Aa sus. Aa, o kadar alıştım ki ömür boyu yastığımın altına saklayacağım ha.
Tamam güzel kızım, öpüyorum seni. Kurtul şu betonlardan, tamam mı? Unutma. Gayret kazanacak.
Gayret kazanacak babam. Ben de öptüm.
Şimdi yavaşça bir ayağa kalkalım bakalım. Bir adım atmayı deneyelim bunlarla. Çok güzeldi Tuğçe Hanım. Bir adım daha.
Benim için minik. <laughs> İnsanlık için bile minik bir adım daha.
Ufak bir adım daha. Ne kadar atabilirseniz o kadar. Sınırınızı aşmak ve bizim de anlayabilmemiz için.
Ay o kadar bittim.
İşte bu. Bu kadar da isterim.
Geldim ben. Gurur duyuyorum seninle.
Gerisi fizik tedavide. Artık hastanede kalmanıza gerek olmayabilir.
Taburcu mu olacağım?
Yani gidip gelirim derseniz evet ama aksatma, geciktirme olmamalı. Fizik tedavide en önemli şey süreklilik.
Aksatmayız hocam. Aksatmayız, ben sıkı takipçisi olacağım kendisini zaten. Hem getirir götürürüm de sevgili nişanlımı. Büyük bir zevkle.
E iyi, anlaştık o zaman. Yarın son bir kurul onayına da sunarız. Sonrası da Burcu.
Gidelim mi?
Gidelim. Çok güzel ama acısı ekşisi falan tam yerinde.
Güzel ama bütün gün yedim bulguru. Vallahi balon gibi gezeceğim ya.
Başka ne dedin ki sen?
Pilav yedim.
Kendine hiç bakmıyorsun, bozuşacağız ha.
Ama yanında çok güzel bir ayran vardı ya.
Neyse. Bu konuyu daha sonrasında tartışmak üzerine ucu açık bırakıyorum. Hazır karnımız doymuşken ben müjdemi vereyim.
Ahan da. Neymiş?
Yarın, yarın taburcu olabilirim.
Gerçekten mi?
Evet ya baba, o kadar sıkıldım ki buradan artık bir çıkayım, kendimi keseceğim ya.
Dur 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 dur. Tedavi ne olacakmış peki?
E geleceğim işte ne zaman derlerse fizik tedaviye.
Psikolog?
Ona da gelirim herhalde.
Herhalde. Tuğçe. Bir tanem. Bak çok güçlüsün. Gülüyorsun. Hepimiz mutlu oluyoruz. Güçlü olmanla gurur duyuyoruz. İster baba endişesi de, ister pimpiriklilik de, tamam mı? Bir tanem bak hiç kolay şeyler yaşamadın. Ben diyorum ki yaşadığın onca şeyi bir şekilde arkaya atıp sonra tekrar başına dert olacak şekilde demek istediğimi anlatabiliyor muyum güzel kızım?
Babam. Hayat senden önce de hiç kolay değildi ki. Yani ben çok karanlık günler hatırlıyorum. Annemle yaşadıklarım, üvey babamla geçirdiğim her şey. Düşmesin hemen yüzün. Haberin mi vardı benden? Ben senden razıyım babam. Ayşe başka bir şey anlatıyorum. Annemi iki kere aradım. Gel yüzünüzü göreyim, kardeşimi de göreyim diye yalvardım. Ağzının ucuyla tamam merak ettim gelirim dedi, gelmedi.
Boş ver be güzel kızım. Ya o da onun ayıbı de geçiştir işte.
Öyle deyip geçiyorum zaten, başka ne yapayım? İster pişmek de, ister çelikleşmiş de. Bir şeyleri unutarak değil, halihazırda üstüne giderek halletmeyi öğretti bana hayat. Onca eksinin tek artısı da o sanırım. Merak etme. İyiyim. Numara yok. Oyun yok. Kendini kandırmak da yok. Ayrıca sana söz. Psikoloğa da geleceğim. Sadece kemikleri iyileştirmekle olmaz, ruhumu da iyileştireceğim.
Seni çok seviyorum biliyor musun?
Ben de seni çok seviyorum.
Bak iştaha geldi bak. Yapayım mı sana dürüm ha?
Olur lütfen.
Evet. Tuğçe Hanım doydunuz.
Doyduk.
Madem son gecemiz, güzel değerlendirelim o zaman ha Tuğçe Hanım? Güzelce temizleyelim şurayı şöyle.
Onlar ne? Yeni vaka falan mı?
Bunlar var ya bunlar. Her kula nasip olmaz bunlar.
Ha öyleli.
Öyleli tabii. Seri katil vakası.
Oha harbiden mi?
Ya ona senin yüksek zekan karar verecek artık. Arayıp bulacaksın. Bence öyle. Ama tabii şey, yani bu kurbanlar arasındaki bağı bulmak, o ilişkiyi bulmak gerekiyor. Ben de düşündüm dedim bunu yapsa yapsa kim yapar? Benim güzel kızım Tuğçe yapar dedim.
Sen deli misin? Ben hemen başlıyorum hemen.
E tamam ben gideyim o zaman.
İyi geceler.
Nasıl ya? Bir öpücük vermeden mi? Oh! Kurban olurum sana. Hadi kolay gelsin. Var mı başka bir isteğin?
Yok yok. Kapıyı kapatamadım.
Tamam kapatayım. <laughs>
Arabada zaten çok yakında bak hatta burada.
Ah.
Bitti yani hastane günlerime. Hiç çıkamayacağım zannettim var ya. Bir eve gideyim yeri yatağı öpeceğim ya.
Vallahi de bin şükür, billahi de bin şükür. Sen şöyle çıktın ya. Dünyanın en mutlu insanı ettin beni.
Tamam ağlatma beni şimdi.
Ne yapacağım? Kız babaları sulu göz olur, bilmezsin sen. Tamam. Tamam madem ağlamak ağlatmak yok de haydi eve o zaman hadi.
Ee, gidelim gidelim de acaba diyorum işte e, açık havada izinsiz, saatsiz, kısıtlamasız bir yemek yemek ister miyiz acaba diye bir düşündüm.
Sen deli misin? Asla iyi diyemediklerim ilk beş.
Hmm. Geri kalan dört mü?
Keşif sizin savcım.
Ha.
E tamam madem. Hadi siz geçin, benim de emniyete geçmem lazım. Hem benim dişlerim kuru tost, kuru tost diye böyle <laughs> kaşınıp duruyor ha.
Sen yine emniyetin çarkına kurban gitmişsin ha, sensiz olmuyor.
Şikayetlerinizi savcı beye, memnuniyetinizi baba evinde bana. Tuğçe Hanım.
Kral babam.
Bir de yürüdüğünü görürse işte o zaman dünyanın en mutlu adamı olacak.
Oy. Seni yaradana kurban olurum ben. Benim güzel kızım.
Çok seviyorum seni.
Ben de seni çok seviyorum. Güzel kızım. Hadi.
Kız babaları galiba inatçı da oluyormuş.
Öyle olur. Hadi otur.
<laughs>
Hadi, hadi. Kız babaları sonu göz olur. Hadi. İyi hadi sizi ben yerleştireyim. Kaçayım ondan sonra. Hadi.
Başkomiserim. Ben hallederim.
Becerebilecek misin savcı bey?
E becereceğiz artık. O iş bizde.
İyi hadi bakalım. Güzel kızım benim.
Merak etme bizi başkomiserim. Evet, dur bakalım, dur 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 dur. Şimdi biraz ileri gidelim.
Hallederim.
Paça paça. Şöyle açtık.